Türkiye'nin evet Karabağ için planları her zaman net. Bir karış topraktan vazgeçmek yok. Aksi takdirde eldeki topraklar da kaybedilir. Erdoğan'ın Hankendi ile ilgili hassasiyetini Şuşa ziyaretinde gördünüz. Uzun uzadıya onu söyleyecek değilim. Yani Sayın Cumhurbaşkanı özellikle Hankendi ile ilgili parantezi otelim orada mı diyerek çok anlamlı bir şekilde oranın Azerbaycan toprağı olduğunu çok anlamlı bir şekilde anlattı. Sayın Aliyev de dedi ki oralar bizim. Tamam da oralar bizim olacak. Evet, güzel sözler ama bunun için adım atmak gerek. Hankendi'nin Türk toprağı olduğunu ve bu konuyla ilgili anlaşmalar çerçevesinde mutlaka da öyle kalacağını belirterek bir adım atılmalı. Bu adım atıldığı takdirde Aliyev'in de tabii ki samimiyetinin sözlerden fiiliyata, yani işleme, evet fiiliyata geçtiği görülecektir. İran gibi olumsuz bir komşu var. Açıkça Ermenistan'ı destekliyorlar artık. Saklamıyorlar. Saklamadıkları için de biz de ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Ama şu bir gerçek ki artık durmak yok. Yola devam edeceğiz. Ve bu durumda böyle devam edecek. Şimdi gel gelelim, evet gel gelelim bundan sonraki sürece. Biz bu bayrakları savaşta, bu şanlı bayrakları savaşta mücadele ederek evet oralara koyduk. Ve özellikle kardeşlerimize zarar verenleri de bir bir etkisiz hale getirdik. Hatırlayın, kardeşlerimizle mücadele etmek için orduya katılan Ermenilerin hali bu şekildeydi. Sanki savaşa değil pikniğe gelmişlerdi. Evet, savaşa değil pikniğe gelmişlerdi. Putin'in savaş boyunca özellikle sessiz kalması birçok kişiyi şaşırttı. Oysa Putin bir planı vardı. Bu planını yavaş yavaş ortaya çıkarıyordu. Hankendi'ye ordumuz yaklaşınca Putin'den kıpırtılar gelmeye başladı. Evet, Hankendi'ye biz ulaşacaktık. Artık ayak seslerimizi duyardılar. Adım adım yaklaşmıştık ve Hankendi'ye girecektik ki tabii ki bir olumsuzlukla karşılaştık. Evet, Putin Aliyev'i arıyor ve tehdit ediyordu. Ve biz de güzel Hankendi'mizden ırak kalıyorduk. Hankendi'mizden ırak kalıyorduk, uzak kalıyorduk. İşte bu acı bize yetiyor.
Savaş sırasında neler olmuştu değil mi? Şuşa geliyor, Şuşa'dan Ermeniler kaçıyor demiştik. Aliyev emir verdi, Şuşa'yı almadan dönmeyin demiştik. Her şey güzeldi. Ama her şeyi tabii ki kim bozdu? Putin bozdu. Aliyev'le olan hukuku belli. Devamlı görüşüyorlarmış. Savaş sırasında da devamlı görüşüyorlar. Yani birçok şeyin farkında hepsi. Özellikle şu bir gerçek ki Azerbaycan'ın bundan sonraki süreçte Putin'in burada ben izin verdim de girdiniz psikolojisi bizim için hiç de iyi değil. Hiçbir zaman vazgeçmiyorlar, vazgeçmeyecekler. Bizim topraklarımızda olmaktan vazgeçmeyecekler. Biz de onları çıkarmaktan vazgeçmeyeceğiz. Bu güzelim yemyeşil Hankendimize kavuşmamızı engellediler. Ulaşmamızı engellediler. Diasporanın yardımıyla yapılan halı sahayı görüyorsunuz. Amerika ve Fransa'daki diasporanın yardımıyla yapılan şehirler ve caddeler. Evet, bunların hepsi Fransa'daki ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki diasporadan, Ermeni diasporasından gelen paralarla yapıldı. Evet, Aliyev'in düğümü Aliyev'in elinde olduğu belli. Açıklamalar yer yer çok cesur. Biz de diyoruz ki bu açıklamalardan bir meyve görelim. Bağımsız bir şekilde Türkiye'nin üssünü orada görelim. Olmazsa konsolosluğu görelim. Ama Hankendi'den asla vazgeçmedik diyen Aliyev'in de Hankendi ile ilgili Sayın Erdoğan'ın tabii ki bu konudaki uyarısını dikkate alması lazım. ERDOĞAN'dan Aliyev Hankendi uyarısı, Hankendi'ye girmeliyiz, orada olmalıyız kararlılığı Aliyev'de de olması gerekiyor. Sözle olmuyor. Yazı durur, söz uçar gider demişler. Öyle değil mi? Yazı durur, söz uçar gider. Bu şekilde baktığımızda gerçekten çok daha anlamlı bir resim karşımıza çıkacak. Ve çok daha net anlayacağız bazı şeyleri. Dedim ya, hayatta en önemli şey nedir? Sahada güçlü olmaktır. Görüntülerde gördüğünüz kareleri hatırlamışsınızdır herhalde. Evet, düşmanın bütün unsurlarını etkisiz hale getirecek adımlar atıyor ve önemli bir mesafe kazanıyorduk. Ve düşman gerçekten şaşkınlık yaşıyordu. Hiç beklemediği bir karşılık almıştı. Ama Rusya, dedim ya, bizim elimizdeki bu zaferi çalmaya kalktı. Kabul edeceğimiz bir şey değil bunlar. Bu adımlar bizim kabul edebileceğimiz bir şey değil. Artık vakit geldi, artık durmak yok, artık hareket etmemiz lazım diyoruz. Ve Rusya'nın bu kararlı adımlarına karşı bizim de çok kararlı adımlarla karşılık vermemiz şart gibi aslında. Ama şunu bir kez daha söyleyelim. Hala bazı arkadaşlarımızın fikrinde değil. Ermenistan'la Azerbaycan'ın ne kadar sınırı varsa Putin o bölgelere asker koymayı teklif etti.
Şimdi biz bu politikaya karşı Hankendi'yi de almak, Hocalı ve Hocavendi'yi de almak gibi bir agresif tutumda olmalıyız. Hem görüşmeler yapmalıyız hem de hakkımızın orada kalmayacağını ilan etmeliyiz. Eğer böyle yapmadığımız takdirde çok daha acı reçetelerle karşı karşıya kalacağız. Biz durmak yok, yola devam diyoruz. Artık haklarımızı çiğnetmeyeceğiz diyoruz. Bu konuda Aliyev'in kararlı bir şekilde yumruğunu artık kaldırması gerekiyor. Evet, Azerbaycan Hava Kuvvetleri şu anda güçlü değil. Türkiye'nin F-16'ları şu anda bu açığı kapatmaya çalışıyor. Ama Pakistan'dan gelen uçaklar Türkiye'nin yollayacağı yeni SİHA'larla çok farklı bir anlam kazanılacak. Bir de Türkiye'nin TFX projesi var ya, Türkiye'nin yeni TFX projesi de çok önemli bir artı. Türkiye'nin yeni TFX uçak milli projesi, Milli Muharip Uçağı projesi Azerbaycan'ın da artısı. Çünkü bizim uçağımız olur da kardeşimizin olmaz mı? Biz kardeşimize bu yönden destek olacağız. Olmaya da devam edeceğiz. Çünkü biz kardeşimizin yanındayız. Yanında olmaya da devam edeceğiz. Evet, önemli çalışmalar, önemli adımlar olup olup gidiyor. Bizlere düşen görevde kardeşlerimizin yanında çok daha güçlü bir şekilde var olmak ve onları sahiplenmek. İşte Azerbaycan'ın en zor gününde yanında olduğumuz her zaman Azerbaycan da bizim en zor zamanlarımızda yanımızda oldu. Bunu unutmamız mümkün değil. Bu vesileyle inşallah bir dahaki yayında görüşene kadar hepinize hoşça kalın diyorum. İnşallah Aliyev Hankendi uyarısını dikkate alır. Putin'le görüştükten sonra inşallah Hankendi ve Karabağ'ı unutmaz. Bizim artık Rus oyunlarına karnımız tok. Aliyev'den adım bekliyoruz. Hankendi ve diğer bölgeleri de almaya kararlıyız. Putin ve Rusya böyle bilsin. Evet, kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp kanalımın katıl butonuna katılarak evet destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.